Oturabilir miyim?
Gel gel. Efe nerede?
Yatırdım. Zaten daha annemler duymaya başladı.
Derya da erkenden bayıldı bu gece. Duydun mu?
Duydum. Deniz anlattı.
Zaten pek evli gibi olamadık biliyorsun yani.
Ama üzgün görünüyorsun.
Yo değilim.
Niye? Demin gördüm. Lisede çektirdiğimiz fotoğrafa bakıyordun. Bak artık Efe de yok. 3 kişi kaldık. Keşke gitmiş olsaydı. Hani biz onu öldü sanıyorduk, sonra bulduk ya. Keşke kaybolmuş olsaydı. Karşıma çıksa. Ama çıkmıyor değil mi?
İyi geceler.
İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar karardı bir anda.
Deniz. Deniz. Aa, yine mi sen ya?
Yine ben. Bağırma, çocuk uyuyor.
Neyle vurdun kim bilir kafasına?
Ya vallahi ben vurmadım. Mine vurmuş galiba. Bütün gece onu sayıkladı. Çok fenaydı. Bayağı ağladı. Sonra da sızıp kaldı. Yerimden de oldum. Nerede yatacağım ben şimdi?
Bana ne soruyorsun kızım ya?
Kızım deme bana. Öykü benim adım. Öykü de.
Oldu başka?
Şimdilik bu kadar. Ha bir de şey soracağım. Dükkanı ne zaman açıyoruz?
Biz dükkanı yarın açıyoruz. Sen gidiyorsun. Biz, sen.
Masalar falan kolay da güneşin altında olmaz böyle. Şemsiye lazım.
Aa, deli bu. Kafayı nerede yedin sen?
Neyse ben uyuyacağım.
Allah'ım. Hep deli insanları buluyorum. Ben normal insan bulamayacak mıyım ya Rabbim? Bakma.
Hah, bir de iki oldular, çok güzel. Alo, uyuyan güzeller hadi.
5 dakika daha, 5 dakika.
Affedersiniz, pardon. Affedersiniz, bir şey rica edebilir miyim?
Buyurun.
Yardıma ihtiyacım var da biraz.
Anneciğim günaydın.
Günaydın kızım. Hayırdır sabah sabah?
Babam evde mi?
Evde evde veriyorum.
Alo?
Babacığım ya rahatsız ediyorum kusura bakma da. Ben bugün hastaneden sünnet için bir gün alacağım. Bu hafta sonu artık yapalım diyorum.
Kızım ne konuştuk biz seninle?
Ya babacığım düğün falan yapmayalım. Şimdi çok büyüyecek oluyor öyle. Böyle kendi aramızda biz eğleniriz işte ya.
Madem öyle diyorsun bari bir kıyafet falan alsaydık çocuğa.
Tamam onu alırız alırız. Gerçi ben onu nereden alacağımızı bilmiyorum.
Tamam kızım. Çarşıda buluşalım, ne lazımsa alırız.
İyi o zaman öğleden sonra gelirim birlikte bakarız.
Tamam. Bir şey söyledin mi çocuğa?
Ay yok söylemedim. Yani sünnet olacağını duyunca tabii ortalığı ayağa kaldıracak ama konuşurum, ikna ederim ben bir şekilde onu. Hayır olmayacağım. Efe, baba ben seni sonra ararım hadi. Oğlum dur! Efe! Oğlum düşeceksin, koşturma!
Güven azıcık açıl oğlum, çok sıcak oldu ya. Kalk kalk azıcık kay, sıcak oldu.
Lan. Lan biz neredeyiz? Neredeyiz oğlum biz?
Hayda!
Nasıl geldik buraya?
Ne oluyor lan?
Lan! Sen var ya sen bittin, sen bittin.
Böyle mi yapıyordun ha?
Ya oğlum hadi gidelim şuraya Allah aşkına. Ben bu kızı bir şey yapacağım, yakalayacağım.
Ha dur oğlum ya, buz gibi su şimdi sabah sabah.
Oğlum ne güzel açılırız işte, gel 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 gel. Tamam dur bir dakika, sakin ol bir saniye.
Yavaş.
Bir saniye. Aa! Aa! E oğlum sığ burası. Sığ burası.
Aa, bu benim aklıma hiç gelmemişti ama.
Vallahi öyle ha.
Bekle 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 gel. Gel.
Tut.
Gel. Gel gel. Kaçma sakın bir yere. Bekle geliyorum.
Sen var ya sen.
Bittin, bittin sen, bittin.
Yok ya.
Var ya ben oraya geleyim, aklını alacağım senin aklını.
Bulursan alırsın.
Kaçma!
Sen var ya sen.
Kaçma!
Tamam tamam uğraşma dur.
Oğlum dur! Of!
Gel bakayım sen. Niye kızdırdın anneyi?
O beni kızdırdı.
Bak bakayım bana. Niye yapıyorsun böyle oğlum? Hiç yakışıyor mu sana?
Sünnet de yakışmıyor.
Ha, şimdi anladım.
Bak acımayacak diyorum. İnanmıyor musun bana?
Hayır.
Ben konuştum bizimkilerle. Bu hafta sonu biz yapalım diyoruz.
Bu hafta sonu mu? 2 gün var Aslı.
Ne iki gün be?
Oğlum dur! Efe gel buraya. Of!
Deniz, sen buradan gel kardeşim.
Ne yapıyorsun ya?
Manyak mısın kızım sen?
Ne yapıyorsun ya?
Bu seninle son düzgün konuşmam. Bir dahaki sefere kalbini kıracağım.
Ya neden istemiyorsunuz beni?
Niye isteyelim? Burası bizim dükkanımız, bizim işimiz.
Ya Deniz bir şey yapsana.
Ne yapayım Öykücüğüm, yaptığına baksana.
Dün gece omzumda ağlarken iyiydi ama.
Tamam. Artık ayak altından çekil. Tamam mı? Bas git. Buranın açılışı var bugün. Mekanımız açılıyor bugün.
Açacaksınız ama bir kişi bile gelmeyecek.
Yok ya.
Evet. Tabii bana izin verirsin o zaman başka. Burada kalmama izin ver. Ana baba günü olur burası. Dolar dolar boşalır.
Çok merak ettim. Nasıl olacak o iş?
Meslek sırrı. Tabii sen önce şartımı kabul et de.
Ya nasıl olsa yapamayacaksın. Hadi kabul ettim.
Kabul etmekle olmaz. Yemin et.
Ne yapayım? Yere atayım, göbek mi atayım?
Manyak manyak konuşma da yemin et.
Yemin ediyorum Allah'ım. Ekmeği öpüyorum. Yeminler ediyorum şu anda. Sen şunu bir gerçekleştir sözünü de o zaman görüşeceğiz.
Anlaştık.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi bakalım. Şişt. Haydi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.